Merhaba arkadaşlar, ben Cihat ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Kardeşimle birlikte soygunda sıcacık patates atacağız. Evet, hemen şuradan karakterimizi alıyoruz. Kardeşimin yanında karakterimi söylemeyeceğim, siz görmüş olacaksınız. Bunu mu alayım, bunu mu alsam? Bunu alayım ya. Şu var ya arkadaşlar. Aynen. Evet. Kardeşimin yanımda olduğundan dolayı söylemeyeceğim. Buradan da hangi şey yapalım? Bizimkinin e, hassas soygunu oynuyoruz. Ondan dolayı hep has, hasar vermeye odaklı oynamamız gerekiyor. Bakalım hangi karakter almış? Penny. Güzel bir tane daha vursak. Bir tane daha vurduk. Harika, harika, harika. Bayağı fazla can götürüyoruz. altı can. Harika. Onu vur, onu vur. Harika arkadaşlar. Vuramadım be. Şimdi onu indirmem lazım. Oo, can götürecek şimdi. Önümdesin. Harika. Şöyle uçalım, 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 uçalım. Şöyle indir şunu da. Oo, güzel bir aksesuardır. Hemen şöyle harika arkadaşlar. Harika. Harika, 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 harika. Ve doğdu. Şöyle tak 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 tak. Hadi be. Yani <laughs> götüremedim. Şimdi ultisini kullanacak. Oh my god. Çocuk adam. Uğraşma benim çocuk. Al bakayım. Ultim gelse yalnız o da götürdü bayağı. Benim şimdi onun kalesini indirmem lazım. Harika, harika.
Harika troll ve efsane bir troll arkadaşlar.
Mor cennet.
İkimiz de on seviyeydik. Ama onun normalde benimki sekiz seviye normalde. Arkadaşlar bu efsane e, şeye neydi trole karşı bir bin like bekliyorum.
Ya sallama lan.
Gerçekten efsane bir trolldü.
Mor cennet ne?
Boş verme onu cennete. Hadi oynayalım şunu. Daha zevkli.
Yok ya, mor cennet olsun.
Güzel bir karakter seç ama.
Mor cennet.
Hadi. Hadi. Bak işte. Birimiz N R, birimiz T H. Onun kostümü yok, benim kostümüm var ama. Ya
Bu iyi olduğunu kanıtlamaz.
ben onu demiyorum zaten. Kostüm olmayla olmamanın ne alakası var? Harika harika harika. Tabana kuvvet nanik. Hadi indir. Harika harika harika.
Dikkat et, senin tabanları kuvvetlensinler.
Uuu hadi be. Kötü oldu. Aynı şey bir daha. Avcısını kullandı. Aha boşuna götürdük.
Yok, hasar verdim.
Öyle vuramayacağımı zannediyorum velet. Senin şu işini bitirelim biz. Bakayım. Oo, benim onunkini göndermem lazım hızlıca. Hadi be, görmeden aldı. Tarafta. Çok, çok normalde tarafta olduğumu anlayamazdı. Arka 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 arka. Hayır ya arkadaşlar, ultim gitti yani çok büyük bir dezavantaj oldu arka kardeşime karşı.
Za.
Ama bu kardeşimi indiremeyeceği anlamına gelmez.
Hayır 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 hayır. Hayır ya ya.
Hadi. Hadi. Hadi bir vuruş.
Yes ya.
Ya hayır ya. Böyle bir ya.
Yes. <laughs> Bir kalmıştı.
Hayır bir ya.
Seni her türlü yenerim aslanım. Aynı karakteri seçsek bile.
Türlü yenermiş.
Arkadaşlar bu arada e, kutu açılım videosu için buradaki gördüğünüz gibi iki yüz şeyimiz var. E, jetonu. Enerjimiz. Burada da bir büyük kutumuz, savaş kutumuz, yüz yine enerjimiz ve bir büyük mega kutumuz var. Sonra yine bir büyük kutumuz var. Yani e, bu sizin bu son olacak kutu açılım videosunda. E, ama buradaki gördüğünüz bonus büyük kutuda devam, yani gelecek kutu kutu açılımı. Yani videonun başlığı olacak kutu e, kupa yolu kutu açılım videosu final olacak ve hashtag yedi.
Kupayolu.
Evet, bu sefer yine soygundan yendik. Bu sefer başka bir karakter mi seçsem?
Mor cennet.
Hala Mor Cennet deyip durma ya. Mor Cennet'te de yeneceğim. Yine aynı şey. Ama bu sefer yine izin vermeyeceğim sana çocuk. Harika. Oo, ikimiz de birbirimizi indirdik çünkü çok yakındık.
Hı hı.
Aynı anda doğduk.
Önce davranan alırdı.
Ve ben biliyordum senin geldiğini. Oo, hadi. Yes, bu arkadaşlar yine çok büyük bir troll.
Ya sus ya.
Arkadaşlar beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Tabi Brawl'da bunu öldürmeyi de unutmayın.
Gerçi harika bir challenge. Bu tarz challenge'ların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yine indirdik.
Ya olmaz ya.
Olmaz böyle şey. Harika troll. Hadi be. Ama kalesinin bayağı götürdük canını. Benimki kırk üç, onunki kırk yedi. Her an kalesi patlayabilir.
Seninki kırk üç mü? Bir daha düşün.
Ay seninki kırk yedi işte. Şurada bekleyelim arkadaşlar.
Yaramaz.
Hadi be. Hadi ya bakayım. Harika. Gerçekten buranın brosuyuz.
Hadi be. Sıcak patates challenge.
Hadi çok iyi.
İndirdik arkadaşlar, ışınlanalım. İndir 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 indir. Bir kaldı, bir kaldı, bir kaldı. Şöyle bir şey harika arkadaşlar. yedi saniye kala yine yendik onu. Artık Nani'yi seçmekten vazgeçmeli. Evet şimdi e, başka bir karakter mi alsam? Sen başka bir karakter mi alacaksın?
Evet.
Doğru söyle bak.
Ya bir kez de mor cennete gir.
Hadi mor cennete giriyorum. Arkadaşlar mor cennet. Mor cennet. Buradan da mor cennete yakışan bir karakteri alıyoruz hemen. Sen kimi alıyorsun?
Bilmem.
He?
Bilmem.
Nani'yi aldın değil mi?
Ya daha botlar niye açık lan?
Aa, botları kapatmayı unutmuşum. Neyse bir şey olmaz. Lan uçuruyorum ya. Sen kimsin lan?
Bo.
Evet bu. Neyse arkadaşlar biz bunu durduralım.
Of lo geldi.
E, bunu kapatalım. E, o zaman mor cennette gör. Bu arkadaşlar tek de mor cennete girdik. Yine aynı karakteri seçmiş. Ben farklı bir karakteri seçmedim. Şuradan bir tane tek harika. Tek vuruşluk canı kaldı.
Otur.
Of benimki. Hadi. Of. <laughs> Hadi be.
Yes be.
Şimdi bir yerler pustu büyük ihtimal. Kesin şu tarafta. Tamam.
Geleceği varsa göreceği de vardır.
İndirdik sayılır arkadaşlar.
İndirdik sayılır diye bir şey mi var lan?
Hadi bakayım. Abin Kral Ronaldo. Hadi.
Ya oğlum bu niye nasıl bu kadar çok hızlı kalkabiliyor?
Vallahi kalktık ama şansa kalktık. Yani tövbe estağfurullah dedirten laflar arasına girer yani. Hadi. Hadi be, nasıl vuramadım?
Ya.
beş dört yeniliyoruz şu an arkadaşlar.
Yakınlaş. Tamam vur. Artık.
Hayır ya. Son bir tane ok saplandı. Nereye kaçtın lan noob? Korkmuş.
Sana ne lan?
Korkmuş saklanmış. Ya korkak ya.
Korkaklıkla alakası yok. yirminci almakla alakası var.
Hadi be.
Hemen altından mayın vardı.
He. Hiç aksesuar kullanmamışım ama.
Kullansaydım kullanma diye mi vardı?
O zaman arkadaşlar, troll istiyorsak bunu seçeceğiz.
Sen de boy seçtin.
Yeah.
Hadi hazır de.
Hmm. Arkadaşlar bunu seçtim. Hadi bakalım bu karakterle yenebilecek miyiz?
Bunu mu?
Yok, bunu seçtim dedim.
Bırak.
Ama bu şey bro, bro seçtim.
Brock bu işleri Brock.
Farklı bir şey yaptım farkındaysan.
O önemli.
Uf, arka troll.
Kaçıyorsun böyle bak. Önemsiz mi?
Ya ben yapacağım şey. Bu da var ya, habire şey seçer şimdi. Nereye kaçtın lan korkak?
Hadi gel şuraya.
Benim dört tane şeyim var aslanım.
Hadi be. Dördüncü roket seçtiğini biliyordum. Hayır. Nasıl yana gitmedi? Oha, hile mi bu?
Ne? Ben kaçar beyefendi.
Mayınların arasından geçiyor.
Hayır ya.
Ha.
Kahretsin.
Bas şu aksesuarı. Tamam tamam gelsin ultiye gelsin. Hadi yavrum bir
Hayır be. Ulti basmıştım vallahi.
Selamun aleyküm.
Ya vallahi oradaki o şeyler çok oyaladı ya. Ömer bozan başka bir karakter seçsene. Hadi Brock versus Brock. Brock versus Brock.
El Primo versus diyelim.
Yok Brock Brock.
Primo güzel ya.
Yok abi tam Primo yaparız. Ama şimdi Brock versus Brock.
Tamam.
Bro aldın mı?
Evet. Hadi be, roket bağlarını seçmiş.
Sen ne seçecektin ki?
Şey, e, adı neydi onun?
Şurada bir tane tak.
Ya bir de bunu seçmiş ya.
Bir, iki
Aa şurada üç.
ve o be. Kim vurdu? Ben vurdum.
İkimiz de vurduk.
Diyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an.
Şöyle bir şölen yapalım.
Bombalar yarım şehri. Galibiyet gelince.
Füzeye doğru oldu bu.
Hadi be.
Yes. Roket bağlarını seçtin değil mi?
Hmm. İşe yarıyor ama. Şuradasın. Ne dedi?
Uy.
Hadi be.
Büyük fake arkadaşlar. Kanalıma abone olun.
Sen de sen vurunca ama ateş çıkıyor sende.
Şey o.
O bir yıldız gücü mü?
Evet. Eskiden bizim Frank hesabımızda da o vardı ama Brock'un seviye değildi.
Hayır ya.
Hadi yes. İşte bu. T V bu. Neyse reklam yapmayalım.
Neredesin lan korkak?
Hadi ateş şöyle.
Ya öf be. Ben böyle işe.
Gerçek Brock her zaman kazanır.
Tamam hadi El Primo El Primo.
Primo'da da yenerim. Fark etmez, istediğini.
Yenersin. Oğlum baştan yeniliyordun hayırdır?
İstediğini seç.
El Primo nerede ya? He yirmi rütbe değil mi o?
Mojen etmişim benim işimdir.
Ne senin için. El Primo nerede ha buradaymış. Bunun aksesuarını süper desteği göktaşı kuşağı. Bu göktaşı kuşağını nasıl yapıyoruz?
Göktaşı atıyor.
Nereye atıyor işte?
Düşmanın olduğu yere. Direkt kaçıyor ama ben onu seçtim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet hazır mısın belli. Evet arkadaşlar M R'kiler versus T'kiler. Bu son kapışmamız olsun. Bu tarz daha çok kapışma istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Gel bebek. El bebek gül bebek yaşayıp gitme.
Oh be. İndirdik arkadaşlar, harika. Tavana kuvvet yap kel olan.
Hadi atlayacağım üstüne. Nerede bu? T V bu.
Hadi bakayım. Hadi. Uf, çok iyi. Üstüne bir ateş gibi düştük. Hadi. Ölme ölme. Oh.
Hayır. Ya her seferinde canı çok az bırakıyorum.
Asıl hayır bana. WhatsApp bir git, yarım saattir mesaj atıp duruyorsun. Harika.
Ya ama ya.
El Primo ile çok iyi oynuyormuşum. Bundan sonra hep El Primo. Duralım biz arkadaşlar. Bunu şuna dursun. Yerimiz.
Pislik sen başka bir şey değil.
Ya e. Alsana.
Hayır. Atla oğlum.
Hadi yavrum bay bay. <laughs> Arkadaşlar büyük troll.
Gel.
<laughs>
Gel buraya. Erkek adam kaçarmış. Erkek adam kaçmaz.
Hadi bay bay.
Ya pislik misin?
Oo, arkadaşlar efsane troll.
Ya pislik. Şerefsiz.
<laughs> Efsane troll. <laughs> Ömer abi.
Ben seni döverim.
Döversin.
Hadi bir kez, bir kez daha gel lan ya.
Tamam hadi bir daha. El Primo ama. El Primo.
Ha.
Hadi bir daha yeneyim seni.
Çok yenersin.
<laughs> Dünyanın en büyük trollün videosuydu. Oh be, baban her zaman yener seni koçum. Koçum ağlamak yok, zırlamak yok.
Babamla ben hiç Brawl Stars oynamadım ki.
Görüşürüz kanka. Hadi be, ultimi basıyordum.
Az daha. Şimdi bir kez basarım. Hiç ölmezsen.
Hı hı.
Hepsi olur.
O bir kere olur canım benim.
Bye bye. Bye bye'lık budur.
Za.
Ne serisi daha bunu ye.
Hey.
Göktaşından kaçtın.
O aynı anda yere iki tane soru düştü. Allah'ın işine gel.
Şıkıp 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 şıkıp.
Ne haber? Yenildiğim tüm maçların intikamı.
<laughs> Ya.
<laughs> Gıcık etme challenge.
Gel lan korkma ezik.
Ben hiçbir zaman korkmam. Arkadaşlar yenilince ağlayışımı görmelisiniz. Hadi moruk. Aa moruk.
Ya ben böyle şey.
Aa moruk.
Hadi.
Moruk moruk.
Oo harika. altı altı.
What?
altı altı.
What?
Arkadaşlar.
Yendin yendin.
Yani aa ben mi yendim? Ee, mavi taş bendeydi ya. Arkadaşlar videonun başlığı bir saniye kala maçı kurtarma. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Video beğendiyseniz kanala abone olmayı, bir de Instagram'da takip unutmayın. Bay bay.